Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırın gerektirmeden dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık soğanlı börek hazırlayacağız. Umarım sizler de benimle birlikte bu güzel börek tarifini dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Böreğin hamuru için yoğurma kasesinin içerisine 250 milimlik bardak ölçüsü ile 1 su bardağı ılık su, 1 çay kaşığı dolusu kuru maya ve 1 çay kaşığı toz şekeri yoğurma kasesinin içerisine aldıktan sonra şeker eriyip maya açılana kadar karıştırıyorum. Yeterince karıştırdıktan sonra yine 250 milimlik bardak ölçüsü ile 2 su bardağı böreklik ve baklavalık unu yoğurma kasesinin içerisine ilave edip üzerine 1 silme tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Malzemelerin tamamını spatula ile bir miktar karıştırdıktan sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Her zaman kullandığım un ve her zaman uyguladığım bir tarif olduğu için ben 2 su bardağı unu birden ilave ettim. Lütfen sizler daha az ilave edip o şekilde hamurunuzu toparlayın. Spatulayı içerisinden çıkardıktan sonra yanıma bir miktar un alıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Toplamda 2 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un kullandım. Şimdi hamur ele yapışmayacak kıvama geldikten sonra yoğurma kasesinden çıkartıyorum ve artık tezgahta yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Çok az altına ve üstüne un serptikten sonra yaklaşık 5-6 dakika boyunca hamuru yoğuruyorum. Hamur neredeyse mayasız sayılabilecek bir hamur. Çok az ilave ettik. Sırf yerken sert olmaması ve damağımızı rahatsız etmemesi için çok az maya ilave etmiştik. O yüzden hamuru çok iyi yoğurmamız gerekiyor. Evet, hamuru yoğurdum ve toparladım. Şimdi eşit büyüklükte parçalara ayırdıktan sonra sizlerle birlikte bezeler oluşturmaya başlıyorum. Toplamda 8 adet eşit büyüklükte olacak şekilde bezeler oluşturduktan sonra un serpmiş olduğum tepsinin içerisine bezeleri yerleştiriyorum ve üzerini bir poşetle kapatıp 20 dakika kadar dinlenmesi için bekletiyorum. Tavanızın büyüklüğüne göre beze sayısı değişebilir. Dilerseniz en başta bütün malzemeleri yarı yarıya kullanarak daha az hamur elde edebilirsiniz.
Evet, hamurları tepsiye yerleştirdim. Üzerinde bir poşetle kapattım. Hamurlar bir kenarda dinlenirken ben de hızlıca sizlerle birlikte iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için 5 adet büyük boy soğan kullandım. Soğanları soyduktan sonra yıkıyorum ve sizlerle birlikte piyazlık olacak şekilde doğramaya başlıyorum. Soğanları lütfen çok kalın doğramayalım ya da çok ince de doğramayalım. Videoda da gördüğünüz şekilde doğramanız yeterli olacaktır. Evet, soğanlar artık hazır. Şimdi yarım demet maydanozu da yıkayıp ayıkladıktan sonra çok ince olmayacak şekilde doğruyorum ve onu da hazır ettikten sonra iç harcını hazırlamaya başlayabiliriz. İç harcı için büyük bir tencerenin içerisine 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı ve 1 tatlı kaşığı tereyağını ilave ettikten sonra tereyağı erir erimez içerisine doğramış olduğum soğanları ilave ediyorum ve orta hararette soğanlar tamamen pişene kadar soteliyorum. Soğanları pişirirken mutlaka sık sık karıştırıyorum ki bütün soğanlar aynı orantıda pişebilsin. Evet, sık sık karıştırarak soğanları pişirdim ve istediğim yumuşaklığa geldikten sonra artık baharatlarını ilave edebilirim. Şöyle yakından sizlere soğanın pişmişliğini göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde piştiğinde artık soğanlar olmuş demektir. Şimdi içerisine lezzetlendirmek için bir silme tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz biber, bir çay kaşığı acı pul biber, bir çay kaşığı karabiberi ilave ettikten sonra tüm malzemeleri iyice karıştırıyorum. 1-2 dakika bu şekilde pişirdikten sonra son olarak maydanozları ilave edip ocağın altını kapatıyorum. İç harcı mutlaka bir kenarda geniş bir tabakta soğumaya bırakılmalı. Benim vaktim olduğu için ben tencerenin içerisinde soğumaya bıraktım. Evet, maydanozla da iyice karıştırdıktan sonra iç harcını soğumaya bırakıyorum. Evet, hamurlar yeterince dinlenmiş, mayaları da gelmiş gördüğünüz gibi. Şimdi altına ve üstüne bolca un serptikten sonra bezeleri açmaya başlıyorum. Bezelerinizi açarken lütfen ilk etapta bolca un kullanın. Sonrasında gerekmedikçe un kullanmayın. Hemen sizlerle birlikte hızlıca tüm bezeleri açıp tavanın boyutuna getiriyorum. Bu hamuru açmak oldukça kolay. Hem iyi bir şekilde yoğruldu hem de güzelce dinlendi. Şimdi hamuru istediğim büyüklüğe getirdikten sonra sizlere inceliğini göstermek istiyorum.
Hamuru bu kalınlıkta açmanız yeterli. Lütfen daha fazla inceltip kurutmayalım. Evet, hızlıca sizlerle diğer bezeleri de açıyorum ve artık böreği pişirmeye başlıyorum. Her bir açtığım yufkanın aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Bir de sonunda mutlaka elimde hamuru şöyle bir sallayıp fazla unundan arındırıyorum. Evet, eşit büyüklükte ve kalınlıkta tüm hamurlar hazır. Evet, gördüğünüz üzere son hamurunda bu şekilde ununu attırdıktan sonra artık tavayı ısıtmaya başlayabilirim. Ben tek başına hem video çekip hem pişirdiğim için o yüzden hepsini birlikte açtım ve böyle bir sofra bezinin üzerine yerleştirdikten sonra üzerlerini mutlaka kurumaması için kapattım. Evet, artık 35 santimlik bazlama tavasını ocağa alıyorum ve içerisine 2 yemek kaşığı kadar yağ sıktıktan sonra tavanın her yerine yağı yayıyorum ve ilk yufkayı sizlerle birlikte tavaya seriyorum. Yufkalarınız belki biraz büyük gelebilir, hiç sıkıntı değil. Hamur piştikçe kendini toparlıyor. Biraz da elinizle toparlarsanız herhangi bir sıkıntı olmadan hamurunuzu rahatlıkla pişirebilirsiniz. Hamurun bir tarafı kızarmaya başladıktan sonra yine üzerine 2 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağını sıkıyorum ve bir fırça ile her yerine sürdükten sonra hamuru alt üst çeviriyorum. Pişen tarafa hazırlamış olduğum iç harcından bir dolu servis kaşığı alıyorum ve her yerine eşit olacak şekilde yayıyorum. Son olarak hem lezzetlendirmek için hem de hamurun katları birbirine yapışabilsin diye rendelemiş olduğum kaşar peynirlerinden özellikle kenarlara gelecek şekilde serpiştiriyorum. İç harcını yerleştirdikten sonra hemen bir tane daha yufkayı iç harcının üzerine yerleştiriyorum ve yine 2 yemek kaşığı ayçiçek yağını ara kata sürdükten sonra böreği alt üst ediyorum. Ben üzerine hazırlarken alt katman pişti. Lütfen kontrol ederek çevirmeyi ihmal etmeyin. Mutlaka ters çevirdiğiniz yufka bu şekilde kızarmış olsun. Evet, yine kızarmış yufkanın üzerine iç harcı ve kaşardan yerleştirdikten sonra her katta aynı işlemleri son yufkaya kadar devam ettiriyorum.
Evet, börek oldukça güzel kalınlaştı. Son katını da sizlerle birlikte yerleştirdikten sonra yağını da sürüyorum ve artık çevirmek güçleştiği için börek çevirme aparatından yardım alıyorum. Sizler ilk etaptan bu yana bu aparatı kullanarak da böreğinizi rahatlıkla çevirebilirsiniz. Evet, çiğ olan yönü içe çevirdim. Şimdi her iki yönü de çıtır çıtır olana kadar ve nar gibi kızarana kadar çevirerek pişireceğim. Evet, kenar bölümlerinde bu şekilde düzelttikten sonra diğer bölümü de nar gibi kızartıyorum. Ve yine bu bölümü tekrar bir kızartmak için alt üst ediyorum. Evet, her iki tarafını da nar gibi kızarttıktan sonra hiç soğumasını beklemeden sizlerle birlikte ara katlarının yumuşaklığını, pişmişliğini ve üzerinin çıtırlığını test etmek istiyorum. Böreğin içi de dışı da gayet güzel bir şekilde pişti. Şimdi sizlere çıtırlığını dinletip içinde dilimledikten sonra detaylıca paylaşmak istiyorum. Soğanla yapabileceğiniz en lezzetli böreklerden biri. İnanın kıymalı böreği aratmıyor. Gördüğünüz üzere dışı çıtır, içi de kat kat ve oldukça yumuşak. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.